Ya of ya, şu ablamın ayakkabılarından da bir şey gözükmüyor ya. Of. Abla.
Efendim ne oldu gene?
Abla. Ya senin ayakkabılarından ben bir şey alamıyorum. Bu ne ya? Şaka gibi.
Benim ayakkabılar benim değil mi? Sana ne benim ayakkabılarımdan? Ne bakacaksın bana söyle, ben vereyim sana buradan.
Üf.
Oradan.
Ya şapka arıyordum. Neyse. Bir dakika, sen niye böylesin evin içinde? Zaten ayakkabı giymişsin.
Instagram'a foto atıyorum ben. Sen anlamazsın.
Instagram'a foto mu? Ya abla sen de iyice Instagram'a sardın ya. Instagram'da bir şey yok. Üf.
Var var var.
Zaten belli süslenmenden.
Büyüyünce anlarsın.
Ya öf git ya.
Gıcık etme beni. Hadi git oyun oyna falan bir şeyler yap.
Ya ne yapabilirim ki? Of çok sıkıcı ama kış olduğu için, soğuk olduğu için bir yere de gidilmiyor ya. Ne yapacağım ben evde, sıkıntıdan ölüyorum. Zaten kış oldu. Kış gelince de bir şey olmuyor ki. Üf, annem ne zaman gelecek ya? Akşam oldu hala bir gelemedi annem. Heh, geldi şükür asansör.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Kızlar. Kızlar. Aa anne.
Efendim, efendik.
Ben geldim. Nasıl olmuşum?
Hoş geldin.
Akşam oldu, evet, bayağı geç kaldım.
Çok güzel olmuşsun anne. Çok kraliçeler gibisin anneciğim.
Zaten sabah gittim. Kızlar bugün iyi anlaştınız mı bari? Evet anne, ablam bana kızmadı.
Evet, çok çok iyi, çok iyi. Aşırı iyi.
Abla ya.
Öyle böyle.
Abla annemi düzgün davransana. Tamam kızım, zaten şey yapmadığınıza sevindim ben. Zaten sabaha doğru ben yeniden giderim işe. Öyle düşünüyorum. Ama soğuktu hava bugün bayağı zaten.
Tamam anne.
Mimi sen çıkmadın değil mi? Yok çıkmadım anne, sıkıntıdan patladım, öldüm zaten.
Çıkmadı. Hep dışarı baktı.
He tamam. <clears throat> Tamam o zaman. Ben zaten...
Çaresiz çocuklar gibi.
Ya kızım öyle deme kardeşine. Neyse ben zaten birazdan e, giyinip yatacağım.
<laughs>
Hadi size de iyi geceler.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Anne bize niye yemek yapmadın?
Ee, sen yapabiliyorsun ya kızım zaten. Ben size gerekli para veriyorum. Pizza sipariş edin. Yani yiyeceğiniz bir, şey, bir sürü şey var.
Tamam anne, tamam.
Tamam ben gidiyorum hadi. Aa, abla ne yapıyorsun ya? Üf hala.
Makyajımı temizliyorum.
Üf sen de bayağı taktın makyaja. Ben de yüzümü yüzümü yıkayayım.
Ya makyajı temizle, temizlemek de mi suç ya?
Suç değil ama olsun. Sen de çok yapma. Of gözüme de uyku girmiyor ki. Abla. Abla.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Abla uyansana. Abla şey diyeceğim.
Ne oluyor ya?
Abla ben uyuyamıyorum abla.
Söyle.
Yardım et.
Şey, on beş dakika hareket etme, uyursun.
Ya öyle olmuyor işte. Zaten üf tamam.
Oluyor oluyor.
Ama uyuyamıyorum ki. Bu arada abla hep bir şey merak etmişimdir. Neden biz biz neden aynı boydayız yani?
Söyle.
Ben merak etmişim. Neredeyse aynı boydayız. Aramızda hiç fark yok.
Sen çok e, uzunsun, ben çok kısayım.
E neden ki? Sen benden daha büyük değil misin?
Niye abla yani? Ben bunu hep merak etmişimdir.
Anlamadım. E, çünkü kızların bir zaman boyları çok hızlı uzar ve sonra durur.
E ben de ben sen yani benim de hızlı uzuyor. Peki neden senin benim boyum kadar geldi de kısaldı?
E, çünkü benim genlerimde varmış boyumun kısa olması ve sen çok süt içiyorsun, koşuyorsun. Ben senin kadar hareketler yapmıyorum. Ben hep Instagram'a falan bakıyorum.
Üf, öylesin tabii. Zaten sen hep küçüktün ben benim bildiğim üzere. Fotoğraflarda iki yaşındaki bebekten farkın yoktu. Ay fazla konuştum galiba. Annem uyanır mı?
Evet, bence de annem uyanır artık, yatalım.
Üf, tamam hadi uyuyalım bari. Çok da soğuk ya. Kış olmuş yani. Zaten fazla kıyafetimiz de yok.
Git babamdan battaniye al o zaman, ne diyeyim?
Yani işte ben yatıyorum hadi. Anne, anne. Ne oldu Mimi ya? Sabahın körü. Annem bir şey diyeceğim. Ben çok sıkıldım. Ya Mimi tamam ben sana bir şeyler bulurum. Lütfen git, sabahın körü şu anda. Ama anne ben çok sıkılıyorum. Yarın gitmesen olur mu? Tamam Mimi ama gitmesem işte patron ıı, maaşımdan keser, anlar, anlıyor musun? Para kazanmak için önemli gitmek. Ama üf anne. Peki ne zaman bizimle tatilde olacaksın? Ee, yazın yazları zaten sizinle geçiriyorum biliyorsun. Ama şu anda kış zaten benim de gitmem gereken asıl dönem. Hmm, tamam. Sen üzülme bak mesela Lili arkadaşın var. Ama anne kış oldu, nasıl gelecek o bana ya? Uf. Ha, ama sana güzel bir sürprizim var bak, buna sevinebilirsin. Ne? Hani Lili arkadaşım vardı ya, yeni tanıştığın arkadaşın. Evet. Üç hafta sonra bize geliyorlar. <gasps> Aman tanrım, yeho! Evet. Peki neden üç hafta sonra anne? Çünkü onlar o zaman müsaitmiş. Hmm, tamam. Hadi sen de o zaman uyu. Ben de zaten işe gideceğim. Saat e, zaten birkaç, üç, dört yok. Bir iki saat sonra giderim ben zaten. Saat kaç? Ha, saat, saat şu an beş. Tamam, bir saat sonra zaten ben giderim altıda işe. Ay o kimin telefonu? Ablamın. <laughs> Ay ablana gö- götür onu vallahi bak kızarım ama. Üf, tamam anne. Hadi ben yatacağım, sen de yat zaten sabah. Ben gidiyorum. Ablanla iyi günler. Tamam anne. Hmm. Hmm. Gideyim ben de.
Hadi görüşürüz kızlar. Çok sıkıldım ya. Abla. Ben, abla bana film açar mısın?
Efendim. Gel açayım. Nerede bilgisayar? Ha, tamam gel.
Heh. Bana film aç abla, ben çok sıkıldım.
Tamam açayım bekle. Sakin ol. Ya YouTube'dan bir şeyler açayım sana ben.
YouTube ne abla?
Sen bilmezsin işte film platformları, videolar falan var. Gel açtım izle bir şeyler şurada.
He film. He tamam. Peki YouTube ne işe yarıyor abla? Film mi izliyoruz?
Video izlemeye yarıyor.
He tamam. Tamam sen bana bir film aç. Bak iyi bir şeyler buldum.
Tamam. Böyle açayım ne varmış buralarda.
He.
Bak bu tam sana göre izle bunu hadi.
Aa, abla bir video gördüm abla. Abla duy abla, altta bir video gördüm. Bunu aç. Abla bunu aç bana. Abla.
Sana göre değil.
Ama olsun abla, fotoğrafı çok güzel. Bak küseyim ama. Hı.
Öf, tamam. Ne yaparsan yap al izle.
Tamam. İzleyeyim. Ne videosu ki bu acaba?
Neyse ben de yatakta rahatça dinleneyim. Yatak.
Ne videosu ki acaba bu? Bir açayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar abime, abime yaptığım efsane şakayla birlikteyiz. Şaka mı? Ne şakası yapıyor bu? Ş- şaka kanalı mı bu? Bugün abimin saçına tutkal dökeceğim. Ay ne yapıyorsun? Şaka mı yapma? Çoğunuz istedi bunu. Bilmiyorum. Ben de fazla emin olamadım. Ama yani bunu daha sonra er- ertelemeyi düşündüm. Ya erteleme yapma onu. Abinin saçına ne olur kim bilir. Neyse. Bugün yapacağımız şey abimi kışkırtacağım. Kışkırtmak mı? Kışkırtma ya. Neyse çok güzele benziyor video. üç saat sonra. Of bu videoda çok güzeldi. Yenisine geçelim. İlk okuma yazmayı bu kış öğrendim. Zaten ikinci sınıfa da geçeceğim.
Sen ne yapıyorsun burada üç dört saattir?
Ee, abla film izliyorum. Ne yapacağım ki ben?
Ay keşke ben bunu daha önce açsaydım sana. Nasıl hatalar yapmışım ben böyle çok şey kaçırmışım.
Abla kaç saattir izliyorum ben bunu?
Baya, yok yok daha çok az oldu. Daha çok az oldu. Sen izle izle.
He tamam ben daha izleyeyim o zaman. Acaba, acaba çok güzel bunlar. Acaba ben de mi YouTuber olsam? Hem de şaka kanalında.
Aklından bile geçirme tatlım.
Ha? Yok ben YouTube'u yoymam. Ya da olsam mı?
Bence de.
Yok ben YouTube'u yoyacağım. Hey. En iyisi ben ablama şakalar yaparak YouTuber olayım. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Çok istediniz. Biz de uzattıkça uzattık. Bilmiyorum neden yani. Bu video boş oldu ama öbür videoda gerçekten bomba şeyler olacak. Buna inanın.
Yeni bölümü bekliyorum.
Evet. Arkadaşlar Defne'ye yardım ettiği için teşekkürler. Şuradaki linkten Defne'nin kanalına da abone olabilirsiniz.
No problem. Thank you.
Yehey. Neyse hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bye.